Merhabalar değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Biz bugün neredeyiz? Giresun Tirebolu Doğancı Köyü Meyrecik Mahallesi'ndeyiz. Çay toplamaya ve çay taşımaya geldik. Çay toplayan ablalarıma kolay gelsin dedikten sonra benim de bugünkü görevim çay taşımak. Şimdi sizlere nereden nereye çay taşıdığımı bakın göstermek istiyorum. Ve de buradan da sizlere bir soru sormak istiyorum. Çay toplamak mı zor yoksa fındık toplamak mı zor? Tabii ki her işin ayrı bir zorluğu var ama bakalım yorumlarda hangi cevaplar gelecek. Bugün de hava vallahi cam gibi. Ve de karşınızda da şu an admin. Burada çay taşırken gerçekten sırtım çok ağrımıştı. Şimdi sizlere de topladığımız, taşıdığım çayları göstermek istiyorum. Ve de bakın şu an karşıma da ne çıkacak? Başımızın tatlı belası fındık. Mayıs'ta çay, Temmuz'da çay, Eylül'de bir daha çay, Ağustos'ta fındık. Bakalım bu köy işleri ne zaman biter? Biter mi sizce? Ve de Tirebolu kırk iki çay kamyonu geldi. Biz şimdi çay imecilerimizle beraber çayımızı böyle yerden alıyoruz, telislere koyuyoruz. Telislerden sonra kamyona yüklüyoruz ve de kamyonu Tirebolu kırk ikiye uğurladık. İçtiğiniz lezzetli Tirebolu kırk iki çayları bu topraklardan gelme. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.